Hadi hadi hadi.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Dikkat!
Ya.
Ya ananı sikerim seni orospu çocuğu.
Sage can atabilecek misin?
Phoenix derdin mi var kardeşim? Ananı mı çok siktiren? Ha?
Hop yukarı.
Hadi hadi hadi.
Olmuyor.
Ya.
Spike düştü. Burası.
Champions'ın yanı var.
Yürüyün.
Bu ne lan? Seks mi var burada?
Hızlı hızlı.
Dikkat!
Şey taşınmış.
Ya bak yapma.
Hop yukarı.
Yapma da yapma.
Yük kalmadı.
Ben can lazım.
Yakar. Gözlere dikkat!
İki var ha önünüzde.
Can lazım. Can lazım.
Şey solda.
Oğlum bu nişangah ne ya? Eğime bak ama.
Üçü de orada.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
O da oradaydı.
Sesleri salıyor. Spike bende.
Orada Sage.
Yeterince iyi değillerdi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Van'dan atabilir misin Sage?
Bu ne oğlum?
Biri bunu alabilir mi?
He bu sen değil mi? Gel al gel.
Phoenix onu atarsan senin ananı bacını sikerim. Duydun mu beni?
Küfür etme.
Onlara papuç bırakmayın.
<laughs> Amına. At at. At at at.
Ben kaçar.
Aşkım at çabuk at.
Gençleştim resmen. Hızlı hızlı.
Phoenix.
Gözlere dikkat!
Dolduruyorum.
Phoenix. Yapma dostum.
Hop yukarı.
Aa.
Arka geliyor.
Yakar.
Gittim mi
Spike A'da düştü.
Arka geliyor. Biri arka, ikisi orada.
Bir düşman kaldı.
Arkada vurdu. Oraya
Oh, mola.
C o. C C.
Anda. At at at.
Dikkat.
C giriyor.
Ya şimdi düzgün at.
Yakar.
Rakip öldürüldü.
Ama iyiydi.
Sis atıyor.
Spike C'de düştü.
otuz C.
Spike C'de. Jet indirildi.
Orada ban yiyebilirsin ha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum. İnsan erkek forması ol.
Savunucular kazandı.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım. Dolduruyorum.